Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eFootball oynuyoruz ve kart açılımı yapıyorum şu anda. Bakalım kim çıkıyor? 27 numara. Bu kim? Ve Ganel arkadaşlar çıktı. Ve gelin size bir kadromu göstereyim arkadaşlar. Kadrom böyle. Burada Valdes var ama onun yedekleri alacağım. Oraya Musiala'yı koyuyorum. Laminer burada. Casemiro'nun yanında. Neymar Junior sol kanatta ve Mbappe santraforda, Messi sağ kanatta. Roberto Carlos sol bekte. De Ligt'le Van Dijk stoper ikisi sağ bekte de Pedro Porro var arkadaşlar. Hemen bekletmeden maça gidelim. Şuradan buna girelim. Evet arkadaşlar. Oyun ayarlarım ayarlandı ve maça gidiyoruz. Karşıma hangi takım çıktı adını bilmiyorum ve hiç de tanımıyorum. Ve maç başlıyor.
Hello everybody and welcome to today's match.
Şimdi hücum yapıyorum full. Roberto Carlos, Neymar'a, Neymar Junior, Musiala, Neymar Junior, Musiala, Neymar Junior, Mbappe'ye doğru. Ama kaleci Barbie topa yaklaş eliyle kontrol ediyor. Şimdi Laminer'den baskı. Van Dijk o bölgede. Lamine, Casemiro topu aldı. Van Dijk. Orada Neymar Junior'a ama çok yüksekten gitti top. Şimdi Baninjo Griezmann aldı. Antiste Roberto Carlos o bölgede kaydı. Antiste onu topu çekti. Paul neydi arkadaşlar, ismini unuttum. Şimdi kontra atak. Mbappe defans oraya giriyor.
Şimdi Messi kullanıyor. Messi. Böyle bir hile var. Oraya atınca top bazen içeri girebiliyor arkadaşlar. Defansa çarpıp. Yine korner mi? Şimdi duran topu kullandı Messi. Roberto Carlos yine köşe vuruşu. Şimdi Roberto Carlos içe baktı. Roberto. Şimdi Pedro Porro kaybetti. Van Dijk baskı Pedro Porro. Topu alma çabasında Musiala verdi Casemiro'nun önüne. Casemiro topu alamadı. Şimdi Messi, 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 Mbappe, Mbappe ve korner. Geldi git. Neymar Junior orta. Neymar Junior az farkla top dışarıya. Çok az bir farkla. Şimdi Bardi altı kullanıyor. Bardi. Bardi. O bölgede Girma ve Van Dijk. Pedro Porro. Topu verdi. Ne? Saminer. Musiala. Deli. Mbappe onun önünde. Mbappe. Mbappe 1-0 yapıyor durumu. Kylian Mbappe. Hanya manya manya. Kylian Mbappe. Ve durum 1-0. Bu arada seviyeyi orta seviye olarak ayarladığım için böyle zor geliyor arkadaşlar. Öyle benim oynama şeyimden değil. Casemiro topu kaydı. Adamın ayağına kaysaydı arkadaşlar kırmızı kart yerdi. Şimdi kontratak. Messi. Messi kaleye baktı. Şimdi Neymar kaleden sekti. Messi'nin şutu kaleden sekti ve Neymar Junior'ın ayaklarına geldi ve gol oldu.
Şimdi santrayı kullandılar. Mbappe'den baskı şimdi. Musiala topu alamadı. Oradan Musiala'ya gönderdi ama gelmedi. Şimdi Pedro Porro taca atıyor. Topu pozisyon offside. Şimdi Pedro Porro Deligit'e doğru ama Deligit o kadar arkada ki topun sahibi olamıyor. Şimdi Casemiro'nun sayesinde top aldık. Musiala Neymar Junior'a gönderdi. Neymar Junior verdi Mbappe'ye havadan. Bari kalenin yani açılarak topu tuttu. Bardi. Musiala topu uzaklaştırdı. Şimdi Laminer'den bir baskı ve hakem maçın ilk yarısını bitiriyor. Şimdi Ronaldo'yu oyuna koyuyorum. Arkadaşlar. Mbappe'yi buraya alıyorum. Lautaro Martinez'i mi Santrafor'a koyuyorum arkadaşlar.
Substitution for Galatasaray, number 21, Neymar. Number 20, Messi.
Şimdi atak yapıyor Galatasaray.
Coming on the field, number 9,
Musiala, Kylian Mbappe, Mbappe, Mbappe. Topu kaybetti Mbappe. Şimdi Laminer, Musiala, Musiala, Deligit'e oynadı. Deligit, Deligit. Mbappe nedense Lautaro Martinez ve Ronaldo'yu oynamadı ama arkadan gelen Deligit'e oynadı.
The goal scorer for Galatasaray after 51 minutes is number 4.
Şimdi Pedro Porro'dan topu uzaklaştırmak çabası ama olmadı. Musiala topu aldı. Lautaro Martinez. Musiala topu kaybettirdi. Van Dijk'ten baskı. Şimdi Lautaro Martinez. Deli git. Deli git. Lautaro Martinez. Gol. Lautaro Martinez.
Şimdi Santra'yı kullandı. Lautaro Martinez'ten baskı ama alamadık. Pedro Porro'dan da Lamine topu uzaklaştırdı. Pedro Porro verdi Mbappe'ye. Mbappe'den Musiala'ya. Musiala'dan geçmedi Lautaro Martinez'e top. Şimdi havadan oynadı Musiala ama Vardy açılarak topu alıyor. Van Dijk topu uzaklaştırma çabasında ama uzaklaştıramadı. Şimdi Van Dijk'te kaldı top. Mbappe'ye oynadı. Şimdi Mbappe ve karar faul.
Substitution taking place.
Orada topun başında Casemiro var ama ben değiştireceğim. Casemiro'yu kullandırmayacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kullandım Mbappe'ye. Ama topu kaptırdık. Şimdi faul yaptı Casemiro. Ama yanlış yerden kullandılar arkadaşlar. Şimdi Musiala Mbappe ile oynadı. Mbappe. Lautaro Martinez. Ama çok havadan giden top. Bakın böyle çok havadan. Messi'nin gençlik yıllarında kullandığı penaltı kadar havaya uçtu top. Şimdi Bardi out kullandı. Van Dijk topu uzaklaştırdı. Lautaro Martinez, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ve defansın baskısı. Şimdi Musiala'dan baskı. Pedro Porro'dan da. Şimdi Van Dijk baskıda ve Casemiro da onun yanında ve topu alıyoruz. Musiala ve Casemiro topu aldık. Şimdi Kylian Mbappe, Musiala, Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe topu kaybetti. Bardi oynadı ama top Sané'ye gitti. Şimdi tacı Roberto Carlos kullandı. Ronaldo ile oynadı. Ronaldo, Roberto Carlos. Roberto Carlos. Defansı müdahalesi. Sonra Musiala. Topa vuramadı Musiala.
Şimdi atak sürecinde karşı takım ama topu aldık. Musiala'ya Mbappe'ye gönderdi. Mbappe topu kaybediyor. Pedro Porro baskı o bölgede. Musiala yere kaydı. Yine kayacaktı. Ama hakem faul vermedi. Çok garip bir an. Şimdi içeri orta Lautaro Martinez. Bardi. Topun sahibi oluyor. Ve maç bitti. Ve Galatasaray maçı kazanıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ve başka bir gün başka video çekeceğim arkadaşlar ve bay bay. Allah'a emanet olun.